Oo evet, Panda'nın yayında görüşeceğiz bir saate. sekizde Panda'nın yayını var. C T oğlum ya. Girdi valla. A K kırk yedi değil. sekiz next. yedi şey. Bu ne lan? Ha, bıçağı mı belirledim? Şey, satın alma süresi sona erdi. Ah! Ulan kafamıza yedik ha. Ee, sekiz next. iki. Bu altı. Ha, C T'ymişim ben, tamam öğrendim. O da bitti. Bana niye sıkıyorsunuz lan? Kafanız mı güzel? Hafiften bir ee, lag gibi bir şey var ama hiç problem değil. Oyuna arkadaşı kesmeyeceksin. Yoksa seni keserler. Lan! C T beni öldürüyor mu? Ha, beni ki forget kesmiş. Lan onu da birbirimize ateş edelim. Aa, herkes tek mi bu oyunda? Öyle mi? Ha, ben bunu bilmiyorum. Ah dur, gun sesi. Söylemem lazım. Ee, sekiz next, iki A W P, e, altı desert. Aa, ölmedi, ölmedi, ölmedi. Vallahi bende kadar yok. Ah. Ya ben başlayacağım böyle. Benim video bağlanmadım. Nasıl video? Oyun sesi çok. Oo, kısayım oyun sesi çoksa valla. Oyun sesini kıstım şu an. Hmm, evet, internet ufak bir problem var. Turuncu, ee, turuncu, turuncu, yeşil, turuncu, turuncu, yeşil. Şu yayını izlemeyeyim ben. Şuradan download'u kapatmış olurum. Ee, evet yeşil, yeşil, turuncu, turuncu, yeşil, turuncu. Counter da bunu yapıyor ya. Bu. Oha ya. Ölmüyor. Vurdum.
Bu ne abi? Bu niye ölmüyor ki? Bu ne? Ha, only headshot mı atacağız? Ha, anladım. Tamam, only kaf sadece kafa atabiliyorsun. En düşük pingli server'dı arkadaşım ya, yapacak bir şey yok. Ha. Ya ölmeyen adamlar. Ya aa, laga bak. Ha, tamam. <laughs> Abi haber ki vurmuş. Ups. Oo. İşte headshot attık. Gel. Çık. Lan. Ha, tamam. Aa, sabun sabun. Ne yapıyorsun sabun? Lan lan. Bosluk Panda bugün ne oynayacak? Bilmem. Ne oynar? Only active headshot. Bıçakla da mı kesemiyoruz? O da mı headshot? Aha. Başkan sıkıyorlar. Başkanım sıkıyorlar. Aa, vuramadı. Onun da vuramadı. Ups. Ah, onu vurdum ama bak uzaktakini vurdum, tüneldekini.
Lan vurmayın. Ah. Lan. Ya tünelden sıktı. Ya. I P verdik ya. Oha! Ha, o yanımdaymış herif ya. Ha işte. Ya oğlum ben onu vuracağım. Niye araya giriyor? Kim o? Ha. Başkanım. Oo, silah değişmiyor. kırk sekiz ping var. F P S biraz düzensiz geliyor ya. Ulan. Öldü mü? Ha, öldü. O ölmedi. Şu sabit duran nesnelere ateş etmek ne kolay ya. Ah, ıskaladık. Sabit duruyor bak ne güzel. Aferin. Aa, ben vuramadım onu. Ben onu da vuramadım. Ah, onu da vuramadım. Neyse ölme boş. Ya evet esas şey yapsam. E... Lan! Bunu ıskaladım. Heh tamam. Azerze Force iki Uganda Panda mı? Uganda mı? Azerze burada mı ki? Ah vuramadım. Lan yanımda birisi var. Niye takılıyorum? Hmm. Forget. Bu kadar adam öldürdüm. Gelip de beni vuran yok. Ah! Sen niye geldin orada? Ya!
Ulan. Ulan pardon. Ulan yok pardon. Eğilip kalkma lan. Aa adam bak bir eğiliyor bir kalkıyor. O da benim. Ups. Kafası kocaman. Kafası kocaman. Koca kafalılar. Eskiden öyle bir şey vardı koca kafalılar diye. Heh. Aa bu mermi bitmiyor. Bakayım. Yo bitiyormuş. Yo birisine vurunca mermi galiba. Oo bir de eğiliyorlar. Artiste bak. Hey! Dayı işte dayı raconu gördün. Çukurdayım ben nerede olacağım? Ah çocuk kestiler lan acıdım. Ya Bahaberk. Çok terbiyesizsin Bahaberk. Ya illa ki headshot. Lan nasıl headshot atıyorlar? Yoktu ya. Hakaret edemiyorum boşundurum. Bomba oynayalım diyor. Lan hepiniz de bana... Ya hepiniz bana niye sıkıyor? Üç kişi de bana sıkıyor. Bakayım. C T diyeyim belki ondandır. Al. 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 Dört dört dört. Oldu mu? Beni... Ya. Çok lag var ya. Sabun benim arıyor. Sabun map'in her yerinde ben varım. Evet ya bu server'dan çıkalım. Başka server'a girmeye çalışıyorum ben. Bu ne ya? Ee, aa, arkadaş topluluk sunucuları.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, on altı, yirmi bir. Bu değil. sekiz beşe dokuz. Ee, otuz bir, otuz iki, o da olmaz. Oo, boş server yok tabii. Günün bu saatinde, bu saatte dört kişi girebilir şuraya. Ee, bire yirmi iki. Pink'e bak yüz. Bir dakika. Hızla yenile diyelim ya. Bakalım ne bulacak. Sıfırlık boş sunucu. Hmm. Oyuncu bulunan serverlara girmeye çalışıyorum ya. Aa, ona yirmi dört. Bu olabilir mi acaba? Amsterdam'da mı lan? Niye yerli server yok ya? ona yirmi dört. Şuraya bir girilmeye çalışayım. Sunucu bilgisini göster. Ee, I P'yi kime atayım? Ee, I P bunu atamıyorum. Rio, Rio, Rio I P'yi sana atayım. Rio. Hı. Al. Chat'e verirsin Rio. Buradan kopyalayıp yapıştırmıyorum ben çünkü chat'e. <laughs> Beni mi kestin? Aa, sabun bana kesmiş. Ruslara girelim. Aa, server is full. Nasıl lan? O server olmuyormuş. Pardon, Rio o server verme. Boş bir server. on altı on altı on beş yirmi dört. Ee, şimdi saygısızlık etmek istemiyorum ama server yok. Şş, sunucu bilgisini göster. yirmi sekize kırk altı korumalı. Nasıl server buluyorum ben ya? Bir dakika. Hızla yenile desem. dörde yirmi iki diye gösteriyor. Nasıl o kadar çok kalabalık o server? Ben hiç var sevmemek ya. Ha, bire yirmi vardı şurada. beşe on altı, beşe yirmi iki. Dust. Vallahi girdim. Kopyaladım. Ee, bu I P'yi şimdi atacağım. Ee, ah! Tamam. Attım bakayım. Hı, iyi. Tamam, bu normal. T R oldum. Ha, ölüyoruz. Güzel. Tamam tamam, bulduk. I P yüz, yüz ping var. Wolf'tayım, oynayalım. Arkadaş yüz yirmi sekiz kişinin olduğu server'e girmek gerek yok ya. Hmm. Ha, Europe'da I P verdi. Güzel. Bakalım şimdi ne olacak.
Ne iş kimdi? Ee, Eren miydi? Eren soruyordu ya. Eren de gelecek misin Eren? Hadi vurun lan. Evet, başlıyoruz. Eren de girmiş hemen ya. Tabancalar Desert Eagle. A W P alamadım, silah alamadım. Niye alamıyordum? Ha, bunu alabildim. Tamam. Oo, Pink'e bak. Lan! Bak o da oraya onu atıyor. Hı, Rus mu konuşuyor lan? Biz e, Ağuz'un tahta kapısındayız arkadaşlar. İçeri gireceğiz inşallah. Düşman. Aa, ölmüş lan. Ev ölmüş. Ev ölmüş. Çık. Kimse yok lan burada. Ne biçim yer? Oo, sis atıyorum. on saat sonra düşüyor. Bizde bomba yok ama lan. Biz buradayız da. B'de düştü. B'de düştü. Şuradan bir geçeyim. Ben A W P aldım, alamadım lan. Aa, kafası kocaman. Neyse. Neyse. Aldık mı? Nasıl olmadı da? Server boş. Tu. Flash attık ya. Hiç oradan gitme. Gel, gitme oradan. Gitme, gel. Gel gel. Mid'de sniper yok. Kısada kimse yok. Vallahi Eren hemen. Arkada arkada. Bu da var.
Aa! Göremedim ya. Ki valla sabun e, kim var? E, Eren burada. E, Hero Duck burada. Onlar girmiş. Server'ın e, infosuna ben bir bakayım. Kimden bakabilirim? Hero'dan bakabilirim. Sorun bir oyun bilgisi. Aa, göremiyorum. Ha, niye göremiyorum lan? Oyun bilgisini göstermiyor. Server dolu mu boş mu ya?
Ah là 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 là.
Hasan Çam.
S'il te plaît, boire de l'eau.
Sen mi yazıyorsun? Ya, yaz.
J'aime boire de l'eau.
Ha, nereye gideceğiz diye bakıyormuş.
Bah d'ailleurs.
Bak birisi girdi oyuna şu an. O bombayı da bize atan arkadaşı tebrik etmek istiyorum. Niye lan yalnız buradan çıkalım? Yok, e, sayılı galiba. Bir kişi alabiliyor A W P. Herkes alamıyor A W P. Galiba öyle ayarlamışlar. Lan! Çek. Dön dön. B'ye bomba kurdular. Ah! Ah! Onu da Savun ben mi? Ben niye söylüyorum? Siz söyleyin lan. Ben çirkin olduğunu söyleyeceğim. I P'nin e, yanlış olması. yüz on bir, yüz kırk iki, kırk bir. Vallahi biz girdik ya. Batu, Batu burada mı ya? Batu, senin server ne oldu? Duymuyor. Ha, sabun onu duy- duymuyorsa yapacak bir şey yok. Çirkin bir karakter yaratmış. Ah! Lan bu sefer vurdu. Üçkağıtçı. I P yanlış değil ya.
yirmi dokuz bölümdür. I P yanlış oldu. Efendim Eğlencim. Efendim evet. Ha, buradan yazayım. Batu gelmiş. I P sorunsuzmuş. Valla Batu girmiş, sorunu yokmuş. Hatta ben bir daha bakayım. Hero Dark ee, oyun bilgisi. Ya oyun bilgisini görebilsem keşke. Yazık oldu ona. Altı dolu, üstü dolu. City orada. Ha, terör öldü. Hele şükür. Aa, item düştü lan. Bana düştü lan. Vay, teşekkür ederim. Paraya ihtiyacım vardı.